Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu akşam Kudret Beyler bize şeref verdiler, geldiler. Biz de acizane bir sohbet yapmaya karar verdik.
Estağfurullah.
İnşallah Teala hem biz istifade ederiz hem de bizi dinleyenler istifade ederler.
İnşallah. Allah razı olsun. İnşallah. Efendim bu gece e, sohbetimizde nelerden bahsedeceğiz hocam?
Benim ilk aklıma gelen ev ziyareti olduğu için mesken oldu.
Evet.
Mesken nedir?
İlginç bir konu. Evet, buyurun.
Mesken nedir? İslam'da mesken nedir? Evcağızım, evcağızım, sakla benim sırcağızım. Demek ki mesken sırları saklamak için. Başka ne için? İbadet edebilmek için.
Ya evet.
Başka ne için? Arzu ve isteklerini harama göstermeden, yaymadan yaşamak için. Bugün ilim adamları inceledikleri zaman en çok cinayet gecekondu semtlerinde iş, işleniyor.
Hmm.
Niçin? Mahremiyet yok.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Mahremiyet olmayınca ne oluyor? Gizlilik kalkıyor. Ve şahsiyetsizlik başlıyor. Her şeyini herkes biliyor. Oysa ki her insanın kendine göre özelleri vardır. Değil mi Kudret Bey?
Evet.
Yani şimdi durup otururken hı?
Aynen. Evet.
Niye senin evin sırları ifşa edilsin?
Tabii.
Peki bu ev, bu mesken sırları muhafaza etmezse, ibadetini yapmaya gerekli ihtiyacı karşılamazsa, konuk denilen, misafir denilen kişileri ağırlayamazsan, bu ne olur?
Ya.
Meskenlikten çıkar.
Evet.
Demek ki sünnet-i seniyye göre bir mesken edinmek lazım.
Evet.
İşte burada da başvuracağımız şey sünnettir. Nedir sünnet? Sünnet yeteri kadar genişlikte bir ev.
Bu arada şeyi hatırlatmak isterim hocam. Şu sözü e, meşhurdur. Dünyada mekan, ahirette iman demişler.
Çok güzel, doğru. Bak, dünyada mekan, ahirette iman. Niye? Eğer dünyadaki mekanın mekan olmazsa ahirette de kazanamıyorsun.
Evet. Aynen. Doğru.
Huzur bulacağımız, sevgimizi, aşkımızı yaşayabileceğimiz, ibadetlerimizi yapabileceğimiz İslam ile dolu bir yuva olması lazım. Evi tarif ederken yuva kelimesi çok güzel oldu.
Ve yuvayı ayakta tutan nedir? O mesken nasıl mesken olur? İhtiyaçların karşılanması, yeme, yeme içme değil. Yatak, yorgan değil.
Evet.
Koltuk, kanepe değil. Meskeni ayakta tutan ısıdır.
Hmm.
Mesken ısınmayınca herkes kaçışıyor orada.
Evet.
İşte komutanım, sıcak aile yuvası var ya, o çok önemli.
Evet.
O çok önemli.
Doğru.
Isıtacağız ki burayı.
Tabii burada yanlış anlaşılma olmasın. Isıtacağız derken millet sobadan filan bahsediyorsunuz sanıp buradaki asıl soba insanın kalbidir değil mi hocam?
Yok. Kalp, <laughs> evet, kalpsiz ısınma olmaz da, kalpsiz ısınma bir mana teşkil etmez de gerçek sobada olması lazım ki ne?
<laughs> Evet. Gerçek soba da mı? Ee, bak onu da kastettiniz.
İnsanlar orada yaşasınlar, soğukta barınamazlar, titrir titrerler.
Tabii ki. Soğukta kalp de çalışmıyor değil mi?
Kalp de çalışmaz.
<laughs>
<laughs> Ha, nedir dedik?
Maşallah.
İnce gizlilik dedik. Saklılık dedik. Güzel söylemişler şairler. Bir tencere kaynar ocakta, et mi kaynar, dert mi kaynar bilinmez.
Ya.
Nedir işte orası? Orası kişiye özeldir. Ve İslam bu hususta öyle duruyor ki, oranın sırlarını ifşa edene çok kötü hakaret ediyor.
Ya.
Yatağından bahseden melundur diyor. Bak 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 İslam'ın İslam'ın muhafazasına bak, korumasına bak.
Da çok halk arasında da çok çirkin.
Bugün Allah göstermesin her şey aleni oldu, açık oldu.
Aynen.
Demek ki İslam'ın udu, utanma duygusu
Evet.
çok güzeldir.
Haya edeceğiz değil mi hocam? Haya edeceğiz bu işleri.
Eve girmek, meskene girmek. Nedir meskeni nasıl yapmak? Diyor ki meskende resim olursa oraya melek girmez. Girmezse girmesin benim evime canım. Ya melek girmezse şeytan giriyor. Ve fındık kabuğunu doldurmaz bir mesele dağ gibi büyüyor ve kavgaya sebep oluyor.
Evet.
Başka? Köpek bulunan eve melek girmiyor.
Kardeşim köpeğinle ne alıp veremediğin var? Kardeşim köpekle bir alışverişim yok. Sen köpeğini bahçede, bağında, koyun sürüsünde besle, büyüt, gözlerinden öp. Ama evin içine sokma.
Evet.
Niye? Sünnet-i ilahiye öyle. Ben demiyorum ki ne? Kudret Beyciğim ben demiyorum.
Şimdi zaten mezhep imamlarımız değil mi?
Hı.
Şafii mezhebinde e, köpeğin necis olduğu. Bu konuda mesela abdest bozduğu söyleniyor ki bazı tıp e, doktorları da e, bu konuyla ilgili olarak köpeğin salyasında vesaire bir takım mikropların olduğu, vücudunda bazı parazitlerin olduğunu söylüyorlar. Demek ki e, dinimiz bu emri verirken insan sağlığını muhafaza etmek açısından veriyor. E, dediğiniz gibi köpeğin evde beslenmesi sakıncalı.
Sakın İstediğin kadar sevebilirsin, istediğin kadar köpek besleyebilirsin.
Dışarıda olması uygun olur. Evet.
İhtiyacın varsa efendim korkuyorsan, efendim hırsızdan korkuyorsan, düşmandan korkuyorsan köpeğin olsun. Çok güzel bir şey.
Evet.
Ama bunu evin içine sokma. Evin içine sokulduğu zaman
Şimdi nasıl anlatacağız bunu hocam? Artık yeri bu süs köpekleri var.
ha ha ha
Eline almışlar böyle tasmalı, sokakta gezdiriyorlar. Hani artık şimdi siz bunları söylerken e, hayvanseverler ayağa kalkmasın.
ha yok işte orada zaten işte ben onun derdindeyim.
E, yanlış anlaşılmasın. Şimdi bunlar biz hayvanları sevmediğimizden değil yani.
Ben onun derdindeyim. O gün o gün akıllı televizyonu seyrediyorum.
E, eve sadece alınmaz.
Orada öpüşmekten nefret eden hayvanları gösteriyor. Sahibi öpmek istiyor, hayvan iki eliyle itiyor. Niye? Ya hem cins değil, sen eşrefi mahlukatsın. Allah seni öyle yarattı. Ben hayvanım. Benimle öpüşme, git.
<laughs> İnsan insana gitti.
Cinsinle öpüş.
Evet. <laughs> Değil mi? Evet.
<laughs> Cinsinle öpüş. Çünkü sana ben eşdeğerde değilim.
<laughs>
<laughs> Ve işte ölçüyü kaçırdık mıydı? Ne yapıyoruz?
Olmuyor.
Hatalara düşüyoruz.
Burada bakın çok güzel.
Ölçü her şeyde elzem.
Ölçü ölçü kaçmayacak. Evet.
Ölçü her şeyde elzem. Nedir ölçü?
Haddi, bir haddi bileceğiz yani.
Ha, hat, hat, sınır.
Sınır.
Sınırı geçmeyeceğiz.
Sınırı bileceğiz. Evet.
Bütün hayvanları severiz. Yaratılanı hoş görürük, yaratandan ötürü.
Evet.
Ama biz kendi yerimizi de bileceğiz, hayvanın yerini de bileceğiz.
Aynen. Aynen hocam. Doğru.
Değil mi? Ona eziyet etmek, onu aç bırakmak, ona işkence yapmak yok.
Yani çok seviyorsan e, hayvanı sen git köpek kulübesinde yaşa. <laughs> Niye hayvanı kendi evine getiriyorsun?
O, o ağır oldu. O ağır oldu Kudret Bey.
Ağır mı oldu?
O ağır oldu.
<laughs> İşte hayvanı eve sokuyorsun da sen hayvanın evine niye girmiyorsun? Hayvan senin evine giriyor da sen ahıra niye girmiyorsun?
Ha, nedir derdimiz nedir? Evimiz temiz olsun. Evimiz temiz olsun. O çocuklarımız o hayvanın kıllarını yutmasın.
Evet, problem bu işte. Sağlığa değer veriyoruz. Evet.
O hayvandan doğacak hastalıklara düçar olmasın, düşmesin yani ya.
Evet, doğru.
Bir evimizi, barkımızı temiz tutalım.
Evet.
Temizlik imandandır. Değil mi hocam?
Temizlik imandandır.
Öyle buyurdular.
Peki bu imanın temizliği nasıl olur? İşte burada her türlü egolar, titizlikler Peygamberimizin sünnetine karşı zayıf kalır, aciz kalır. Sünnet-i ilahiye nedir? Odur.
İşte zaten problemimiz o. Hele bu son devirde artık e, sünneti yok etme çabaları had safhaya geldi. Sünnet yok, hadis yok, o uydurma, şu uydurma. E ne kaldı geriye? Bir şey kalmadı. E, Kur'an. Kur'an'ı açacağız, Kur'an'a bakacağız. Şimdi eğer böyle olsaydı devlet niye yasa çıkartıyor? Niye efendim yönergeler çıkartıyor, genelgeler çıkartıyor? Anayasamız var zaten. Anayasadan halledelim her şeyi. Mesela trafik kurallarını anayasaya göre yapalım. Niye yapamıyoruz? Çünkü olmuyor.
İşte orada teferruat var.
Demek ki o Kur'an bir anayasadır. Evet.
İşte orada teferruat var. Nedir teferruat?
Kur'an anayasa gibidir değil mi hocam?
Nedir teferruat?
Sünnete girmek zorundayız. Yani başka o hadislere tabii.
İşte ha bana Kur'an yeter diyorsun da Kur'an'ı getiren kim?
Yeter ama sen o peygamber misin ki sen onu?
Sana tebliğ eden peygamber.
Evet.
Peki Kur'an'da namazın hangi rekatı var? Hangi kılınış şekli var?
İşte bunu kim gösterecek?
Haccı ne zaman yapacaksın? Nasıl yapacaksın? Orucu nasıl tutacaksın?
Evet.
İşte bunlar ilmihal dediğimiz yaşama ilmi.
Anayasa olarak, ana kanunlar değil mi hocam? Kur'an.
Yaşama ilmi yani.
Evet, aynen.
Yaşama ilmi, ilmihal. Bunlar ilmihalden öğrenilir.
Aynen. Kim çevirecek bunu? Sünnetlerden geliyor işte. Resulullah'ın hayatından örnek alıyoruz.
Benden gördüğünüz gibi yapınız diyor peygamber.
Aynen.
İşte o.
Böyle bir silsileyle bize kadar geliyor işte.
Gayet tabii. Üstadsız meslek haramdır.
Aynen.
İlle bir üstadın olacak.
Görmek zorundasın.
O, Peygamberimiz ne diyor?
Evet.
Benden gördüğünüz gibi yapın. Niye? Cebrail Aleyhisselam ona gösterdi. Bizatihi tatbik ettirdi.
Aynen.
Böyle yapılır dedi. E peki mezhep imamları ya peygamberimizden çok sonra çıktı. Ya çok sonra çıktı ama bütün hadisleri toplayarak
E, çıktı da e, hamdolsun iyi ki çıkmış yani.
Allah razı olsun onlar hazır lop hazırladılar bize.
Tabii. Allah onlardan razı olsun. Tabii canım.
Tetkik ettiler, araştırdılar, sordular. Nasıl yapardı peygamberimiz? İslam alimleri dört mezhep üzerinde anlaştılar. Buyurun bir tanesini beğenin.
Evet.
Bununla ibadetlerinizi yapınız.
Yanlışım yoksa şöyle bir söz aklıma geldi. E, duyduğumu unuturum, e, gördüğümü hatırlarım, yaptığımı hiç unutmam. Dolayısıyla az önce bahsettiğiniz usta çırak usulü yetiştirmede bu usul çok mühim. Söylemek, sohbetlere katılmak, sohbetleri dinlemek, sonra bunları uygulamak, görmek, bir hocadan, bir e, mürşitten bunları görerek öğrenmek, Kalıcı oluyor. Kalıcı oluyor. Ama siz kendinize göre Kur'an'ı açıp Kur'an'dan mana çıkartmaya çalışırsanız, hele hele yetersiz ilminizle, değil mi? Ee, hüküm çıkartmaya çalışırsanız çok büyük yanlışlıklara düşersiniz. Evet, belki Kur'an'ı ahlaki açıdan anlayabiliriz. Yani nasihatlerini, e, manasını yakalayabiliriz. Ama hüküm çıkartmak farklıdır. Hüküm demek yasa demek yani. Fıkıh, İslam hukuku yani. E bunun için de uzman olmak lazım. E şimdi biz e, burada otursak hocam e, devletle alakalı veya e, sosyal ortamla alakalı bir kanun yapabilir miyiz? Yapamayız. Niye? Çünkü biz hukukçu değiliz. Bu işin okulunu bitirmemişiz. Bu işin uzmanlarıyla çalışmamışız. E nasıl ben kanun yapacağım? Bu işi bilemem ki.
Ama niye zahmet çekiyorsun? Niye üzülüyorsun? Ya senin derler ya hani maksadın üzüm yemek mi, bağcı doymak mı? Ya buyur kardeşim, dört tane ilmihal hazırlanmış.
Ha, çok güzel hocam, evet. Zaten var.
Beğen beğendiğini al ya.
Zaten yapılmış değil mi? Yani neyle uğraşıyor?
Ben ilmihale uymam. E peki sana uyalım.
E yani yazmış adam, bir daha niye?
E o zaman senin ilmihalin oluyor. Senin tarik şeyin oluyor.
Farklı bir şey yap.
Hı?
Niye yani yapılmış bir şeyi bir daha yapıyorsun?
Ha. Ha. Ne, nedir yani? Derdin ne?
Evet.
Derdin ne? Buyur. Beğen beğendiğini al.
O yanlış söylüyor, ben doğru söylüyorum. Değil mi? Nefs mücadelesi mi burada devreye giriyor?
Ha. Ya ben galip geleyim diye veyahut da ben çok bileyim.
Yani evet. Kendini öne çıkartıyor. Evet.
Yani ukalalık.
Ukalalık var.
Ha. Din nedir? Din vahittir, birdir ve emirdir. Dinin fakire zengine hitabı ayrı olmaz.
Evet.
Herkesi aynı kapsam içerisine alır, aynı sorumlulukla mülahaza eder. Onun için ne yapmak lazım? Dindar olmak lazım. Demin dediniz ki ne? Üstad, öğrenmek. Nedir bunlar? Elbette ki ne? Ehli ilme yakın ol ki bulasın iman tadını.
Evet.
Ehli ilme, ilme yakın olmazsan, İslam konuşmazsan, bazen çok tenkide uğruyoruz. Ya ne kadar Allahçısınız. Kardeşim başka bir gayem yok benim, başka bir derdim yok. Allah'a yakın olmak, Allah'ın emrini yerine getirmek ve Allah'a vasıl olmak.
Evet. Öyle olmak zorundayız.
Oraya varacağım.
Evet.
Artık yaşlandım, gidiyorum.
Ne diyor Cenab-ı Allah? Onlar öyle kimselerdir ki başlarına bir iş geldiği zaman inna lillahi ve inna ileyhi raciun derler. Yani biz Allah'a aitiz ve ona döneceğiz muhakkak.
Bitti.
Ya ona aitiz, başka türlü düşünemezsin.
Bitti, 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 bitti.
Sen ona ait olduğunu bilmeden başkasına ait hisseder de hayatını farklı yaşarsan mutsuz olursun.
Sapıtırsın.
Aynen.
Sapıtırsın. Sapıtırsın. Çünkü insan nefsi çok kandırıcıdır. Çok aldatıcıdır. Çok zevklidir. İnsan nefsine her zaman aldana kanabilir. Ne yapar? Ancak o ölçüyü bilirse, ancak o Rabb'ı tanırsa kendini günahlardan çekebilir. Çünkü Allah'ın o kadar çok müjdeleri var ki nefsine hakim olanlara.
Evet.
Onun için gerek meskenimiz olsun, gerek dışarıdaki davranışlarımız olsun. Derdimiz Allah ve Resulünün emrine uyarsak mutlu oluruz, rahat ederiz.
Allah Allahümme salli aleyhi. Evet.
Ne kimse bizden incinir, ne de biz kimseden inciniriz. İşte en güzel yol bu yol.
Evet. Hocam bu e, konu kapsamında e, eşlerin birbirine yaklaşımları, kadın erkeğe, erkeğin kadına, onlardan biraz böyle bahsedelim. Biraz o konuya girelim inşallah.
Şimdi hep bugünlerde kadına şiddet, televizyonlarda, efendim, sokakta. Nedir bu ya? Niçin bu ya? O Mevlana'yı hatırlattın bana.
Hmm.
Gözünü sevdiğim, beri gel, beri diyor, niye bu ikilik? Sen bensin, ben de senin. Hele testileri bir kırıver, sular nasıl aynı yöne akarlar? Ya nedir kadın erkek ya? Bir adamın karısı o adamın yarısı ya. Hı?
Ya ne güzel, evet. Maşallah.
Nedir yani? Paylaşamadığımız nedir? Hani sevişmiştik, hani anlaşmıştık, ömür boyu birbirimizi incitmeyecektik. Ne oldu? İslam'dan ayrı kaldık, egomuz arttı.
Evet.
Dolayısıyla nefsi arzularımız öne çıkar oldu. Oysa ki biz Allah'ın emriyle birbirimize yakın olmuştuk. Biliyorsun abi o nikah meselesi çok önemlidir.
Doğru.
Nikah yapmazsan en büyük günah zina.
Bunu
Nikah yaparsan sevap.
<laughs> Evet.
<laughs> Ecirdir.
Nikah bereketin sebebi.
Değil mi ama yani? E tabii ki o evde karı kocanın mutluluğu, birbirlerine gülüşü, efendim birbirlerine hizmeti ecirdir, sevaptır.
Evet.
Neden oluyor? Niçin oluyor? Başsız ordu yenilmeye mahkum.
Hmm, evet.
Evde biz ikimiz de eşitiz bu evde.
Baş yok dersek ihtilaf çıkar. Dövüş çıkar. Birimizin bu evi idare etmesi lazım.
Evet.
Hangimiz müsait isek, hangimiz daha iyi yapıyorsak bu işi, bu evin bir kralı olması lazım.
<laughs> Evet. Bizim evde hanım e, idare ediyor hocam.
Ya hanım veya erkek, ikisi de bu evin idamesini isteyen değil mi yani?
<laughs> Yani başka çaremiz yok yani.
İkiniz de bu evin idamesini istemiyor musunuz?
<laughs> Elbette.
Mutluluğu istemiyor musunuz? Ne fark eder o zaman?
Evet, aynen öyle. Neyin derdine düşüyoruz ya? Neyi alıp veremiyoruz?
Aa, abi ona klibik diyorlar. Yok kardeşim ona geçim ehli diyorlar.
<laughs> Aynen öyle.
Ne klibi?
Hocamız derdi ki, e, e, sayın hocam, dışarıda aslan olacaksın, eve gelince kedi olacaksın. Bu çok mühim yani. Dikkat edeceksin.
Abi o tavsiyelere gelince büyükler çok şeyler demişler. Evlenmeden önce gözünü dört aç, <laughs> evlendikten sonra yarım aç.
<laughs> Evet.
Her şeyi görme ya.
Evet, aynen. Geç, geçimli olmak işte.
Ha işte.
Az önce bahsettiniz ya.
Bak Kudret Bey öyle güzel bir şey hatırlattın ki bana. Meskene başlamıştık değil mi?
Evet, oraya doğru gidiyoruz gene.
Diyor ki kurbetten geliyorsan ve evine uğrayacaksan haber gönder. Ani baskın yok.
Ya
Kapını açıp aniden giremezsin. Evdeki gözükmek istemediği bir durumda olabilir.
olabilir.
Ne kadar önemli. İslam'a bak abi, inceliğe bak abi.
Hazır yeme- yemek yoktur, hazırlığı yoktur sana, değil mi?
İnceliğe bak abi.
Sana gerekli saygıyı gösteremez. E sen aç gidiyorsun, orada bir mevzu olur.
Ya
Allah muhafaza, bir sürü şey.
ne kadar ince, ne kadar kibar İslam.
Haber
Evet diyor, haber ver, ani baskın yapma ya.
Evet.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dünya yeni kurulmadı tabii Kudret Bey. Peygamberimizden bu tarafa bin dört yüz küsür sene geçti. Kuru yaş her şeye fetva verildi.
Verildi yani.
Ve her soruya cevap verildi. Ne yapıyoruz biz? Araştırmıyoruz. Sormuyoruz ve bana göreden hareket ediyoruz. Oysa ki İslam'da bana göre yok.
Yoktur.
Bana göre dedin miydi abi, ne kadar Müslüman varsa o kadar fetva olur.
Aynen. Evet.
Neye göre olması lazım? Kur'an'a göre olması lazım. Sünnete göre olması lazım.
Hocam bir de bilmiyorum lafını kullanmaktan korkuyoruz.
Evet.
Her şeyi bilmek zorundayız sanki. Yani bazı kardeşlerimize bakıyorum mesela hoca olan arkadaşlara. Ya soru soruyorlar. Yani bilmiyorum diyemiyor. Ya bilmiyorum de. Yani illa ona bir cevap vermek zorunda değilsin ki.
İşte cahille diyor alim arasındaki fark budur.
Bilmiyorum kardeşim de ya.
Alim bilmediğinin farkında.
Biliyorsan söyle tabii.
Alim bilmediğinin farkında. Ama cahilin bilmediği yoktur.
Evet.
Yoktur.
Her şeyi cevap vereceğiz. Yani verme ya.
Ha, bir de soru sormak kolaydır. Cevap zordur.
Evet.
Peygamber Efendimiz'e dahi soru sorduğu zaman cevap vermiyordu. Vahiy bekliyordu.
Evet, değil mi? Öyle örnekler var.
Değil mi?
Tabii.
Ya öyle var mı hemen?
O, o, o da kendine göre söyleyebilirdi. Yetkisi de var ama söylemiyor.
Öyle mi?
Bekliyor yani, evet.
Niye? Biz Türkçe'de ona boş boğaz deriz. Boş boğazlık yapma. Tetkik et. Araştır. Kardeşim bu hususta benim de fikrim var. Ya neyin fikrin var ya?
Evet.
İlmin yok ki fikrin olsun kardeşim.
Bir şey hatırlatacağım hocam. Şimdi mesela e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında sahabeyle bir mevzular olduğunda e, bir şey emrettiğinde sahabe şöyle dermiş. E, Ya Resulallah, bu Allah'ın emri midir? Vahiyle mi aldın? Yoksa bu senin görüşün müdür?
Ne kadar güzel.
Eğer vahiyle derse tamam derlermiş. Peki. Hiç tartışma filan.
Bitti. Bitti. Hayır.
Ama benim görüşüm derlerse o zaman yine kibar bir şekilde, saygılı bir şekilde müsaade ederseniz biz de görüşümüzü arz edelim. Mesela bu Hendek Savaşı'nda Hendek'in kazılması olayı değil mi hocam?
Evet, evet, evet. Doğru.
Bunlar çok önemli. Yani istişare olarak oradaki meclisin toplu karar vermesi, Resulullah'ın e, oradaki sahabelere bunu sorması, konuşması, bu da örnektir.
Doğru. Evet.
Ama esas olan nedir? Sahabelerin davranış biçimi. Eğer vahiy ise, Allah'ın emri ise tartışma yok.
Tabii.
E şimdi biz burada Kur'an'ı tartışıyoruz bugün zamanımızda. Yok şu şöyle olmuş, böyle olmuş. Ya senin ne haddine düşmüş onu tartışma. Kabul edeceksin yani, emredersin diyeceksin, bitireceksin işi.
Ha. Şimdi bazı arkadaşlar meal okuyorum. Kardeşim meal okuyacağına ilmihal oku da İslam'ı nasıl yaşayacağını öğren.
Evet.
Meal okumayalım mı? Kardeşim okusun, onu da alim okusun sana açıklasın ya.
Oku tabii. Evet.
Sen ilkokul mezunusun, üniversite kitaplarını okuyorsun, ben kendimi geliştirdim.
Bereketlenmek için istiyorsan oku yani. Hocam ben diyorum ki mesela mealden ziyade böyle ilk bu işlere başlayanlar tefsir okumaları daha uygun olur.
Geliştiremezsin.
Bu günümüzde uygun.
Abi çıkamaz, içinden çıkamaz.
Yani çok merak ediyor yani böyle.
İlmihal, önce ilmihal, yaşama ilmi, önce yaşama ilmi.
Heh. Onu anlıyorum, evet. Kabul ediyorum onu. Evet.
Ne tefsir, ne efendim meal. Önce şu ibadetini nasıl yapacaksın?
Bir öğren değil mi güzel?
Sana Allah ve Resulü ne şekilde ibadet etmeni emrediyor.
Evet. Evet.
Sen kendi kendine bu sefer din grup mezhep çıkarıyorsun.
Aynen öyle.
Hurafelere saplanıyorsun. Ondan sonra farzları bırak, hurafelerle uğraş. Ya sana bunu emri veren olmadı ki ne?
Evet. Evet.
Sen niye zahmet çekiyorsun ki ne?
Kendi kendine boşuna yük yükleniyor.
Evet efendim, aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Niye kendini yoruyorsun?
Allah ya.
Sana verilen bir emir var. Sana verilen bir prosedür var. Onun içine çıkma ya.
Evet.
Askere gidersin, bir evkaf cetveli vardır. Ne yapılacak? Kalkılacak, efendim temizlik yapılacak, kahvaltı yapılacak, talime gidilecek.
Aynen.
Bunlar nedir?
Önce bunları öğren.
Bunlar senin için kolaylıklardır. İslam'da da hiçbir şey gelişi güzel, gelişi güzel bırakılmamıştır. Her şey bir ölçü dahilindedir.
Evet.
Ölçüyü kaçırdın mıydı ne yaparsın? Boşa çalışırsın, zahmet edersin ve makbul olmaz.
Evet.
Makbul olmaz.
Hocam e, bu kapsamda konumuz e, içerisinde bir de aile içinde çocuk konusuna değinelim isterseniz. E, çocuklara yaklaşımımız bugün çünkü bayağı bir gençlerimizde sıkıntı var. E, bir aile terbiyesinden yoksun, ana baba e, dağılmış, bir dini eğitim veremiyoruz. Bununla ilgili böyle bir görüşlerinizi alalım. Yani çocuk yetiştirme üzerine. Yani çok geniş bir konu belki ama çok geniş bir konu ama öyle özeten yani bu işe birkaç cümle söyleyelim.
Şimdi, şimdi Kudret Beyciğim, kardeşim, biz her şeyi geç öğreniyoruz. Başta öğreneceğim şeyleri çok sonra öğreniyoruz.
Evet.
Bir kere İslam'da altı yaşına kadar çocuk dövme yok.
Ya.
Çocuk terbiyesinde dövme yok altı yaşına kadar. Çünkü o çocuk ne yaptığını <laughs> bilmiyor ki ne sen dövesin çocuğu.
Bilmiyorum. Sevgi çağında değil mi hocam?
Bunu çok tartışan ilim adamları vardı. Biri diyor ki çocuklar için <laughs> gerekli olan ilimdir diyor. Öteki de diyor ki çocuklar için önemli olan örnektir diyor. Çocuk diyor babaya bakar ayakta durmayı öğrenir.
Evet.
Çocuk babaya bakar diyor cesurluğu öğrenir. Para kazanmayı öğrenir. Peki çocuğa nasıl örnek olmak? Heh, bu da çok önemli. Çok önemli. Biz ne yaparız? Yalan bütün fenalıkların anasıdır. Yavrum yalan söyleme. Ama kapı çalındığı zaman babam evde yok de diye o çocuğu göndeririz.
<laughs> Evet. Çok güzel bir örnek. Evet hocam.
He?
Evet.
Evet. Ondan sonra o çocuğa yalan söyleme demenin bir manası yok.
Olmuyor değil mi? Ee, sende olmayan şeyi söylemeyeceksin. Eğer yoksa ve bunu da çocuğuna öğretmen gerekiyorsa önce kendin öğren. Değil mi hocam?
Bir de çocuklara arzu ve isteklerine cevap vermek var ya.
Evet.
Bugün artık hep hayali konuşuluyor. Baba bana bisiklet alsana. Alayım yavrum. Ne zaman? Ay başına. Bu ay başı geçti alamadım, ikinci ay başı geçti alamadım, üçüncü ay başı geçti alamadım. Baba sen yalancı babasın. Çocuğun gözüne düştük.
Evet.
Ama benim babam Baba bana bir bisiklet al. Oğlum ben ancak sırtınızla boğazınıza yetirebiliyorum. Siz inşallah para kazanırsınız, o arzularınızı, isteklerinizi siz kendiniz temin edersiniz.
Hmm. Çok güzel.
Bitti. Açık. Kartlar açık.
Ya, yalan yok yani.
Açık, açık kartlar.
Evet.
İşte burada da çok hatalara düşülüyor. Allah rahmet eylesin. Bir arkadaşım var. Abi altmış liradan fazla ayakkabı giymedim. Kızın ayağındaki ayakkabılar yüz elliden aşağı değil.
Hmm.
Niye? O kız çocuğu modaya uyuyor. Arkadaşlarından görüyor. Onu almak mecburiyetinde.
Evet.
Bu da çocuğu yoldan çıkarıyor. Bu da çocuğu şımartıyor.
Her istediğini almıyoruz.
Heh.
Gücümüz kadar. Evet.
Ne yapacağız?
Sınırımızı aşmayacağız yine.
Ne yapacağız? Demin dedik ya had, sınır, sınırı aşmayacağız.
Evet. Aşmayacağız. Çok güzel hocam.
Sınırı aşarsak ne olur? Perişan oluruz, rüsvay oluruz, rezil oluruz.
Evet. Nasıl zamanımız var mı? Tabii.
Allah cümlemizi haktan hakikatten ayırmasın.
Evet. Hocam bu e, kalan süremizde müsaade ederseniz e, bitirelim.
Tamam.
Tamam.
Allah cümlemizi iyilerle karşılaştırsın. Evimizi, evladımızı
Amin.
istifade edeceğimiz en güzel şekilde, en uygun şekilde ihsan eylesin ve dünyamızda, ahiretimizde mamur olsun.
Amin.
Çocuklarımız da bizlere gerçek evlat olsun.
Allah razı olsun hocam.
Allah onları da muvaffak eylesin.
Amin. Amin. Allah razı olsun.
Hayırlı günleriniz olsun.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Sıhhat, afiyetler.
Programımıza katıldığınız için çok sağ olun.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Bize zaman ayırdınız.
Sürçülisan ettiysek affola.
Rica ederim.
Allah tekrarını kısmet eder.
Allah razı olsun. Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz. Allah sizden de razı olsun.